Bir krem var. Sürdünüz, görünmez oldunuz. Neler yapardınız diye sorduk. Çok güzel cevaplar geldi. Ya işte bak bunu seviyorum. Görünmez olsaydın ne yapardın diyorsun. Biz memur çocuklarıyız, işçi çocuk. Bizim büyük algımız küçük. Yani büyük düşünemiyoruz. Yani adama diyorsun ki bak görünmez olsaydın ne yapardın diyorsun. Ya her şeyi yapabilirsin görünmez olsan. Al. Ücretsiz otobüse binerdin.
Herkese hello arkadaşlar. Bugün görünmezlik kreminden bahsediyoruz. Görünmezlik kremi ne ola ki diyenler için gösteriyorum. Görünmezlik kremi tam olarak şöyle bir şey. Gördüğünüz gibi görünüyor. Peki ama bu nasıl oluyor? Görünmezlik kremi nasıl görünüyor? Şimdi size bir sahne göstereceğim. Bu sahnede görünmezlik kreminin görünebilir olduğunu hep birlikte görmüş olacağız. Bu sahne Tom ve Jerry'deki Tom'un görünmezlik kremi sürdüğü sahne. Gördüğünüz gibi burada Tom'un sürdüğü görünmezlik kremi görünüyor. Bunları neden söylüyorum? Çünkü az sonra ben de size bir görünmezlik kremi, gerçek bir görünmezlik kreminden bahsedeceğim ve sizin için onu süreceğim. O yüzden spekülasyon yaratmamak için şimdiden söylüyorum. Görünmezlik kremleri görünür arkadaşlar. Bakın bu benim aldığım görünmezlik kremi. İnternetten almıştım. Linkini aşağıya bırakırım. Çok memnun olduğum bir krem ve gördüğünüz gibi görünen bir krem. Görünen, görünmekte olan bir görünmezlik kremi. Bu konunun altını özellikle çiziyorum çünkü TikTok'ta bayağı bir olay oldu. Görünmezlik kreminin görünmeyeceğini iddia edenler olduğu için özellikle gösteriyorum. Görünmezlik kremleri görünür. Şimdi dilerseniz bu kremi hep birlikte sürelim ve neticesini görelim.
Let's see.
Bakın ben hiçbir şey yapmadım. Sadece görünmezlik kremini sürdüm ve görünmez oldum. Burada bir yeşil ekran, yeşil krem diye bir şey görüyor musunuz? Herhangi bir efekt kullandım mı? Hayır. Bakın kesinlikle görünmezlik kremini aldım, sürdüm, görünmez oldum. Ama tabii siz bunu evde yaparsanız evde de böyle bir reaksiyon alırsınızı garantilemiyorum. Evde yaparsanız siz de aynı reaksiyonu vermeyebilir. Ama ben de bu etkiyi gösterdi. Bu konuya çok itiraz edenler oldu, oluyor. Ben de bu itirazların hepsini bir araya topladım. Şimdi sizlerle birlikte bu itirazları değerlendireceğiz.
İlk itirazımız gelsin. Geri nasıl çıkıyor ben inanmıyorum yazmış. Bol suyla çıkıyor arkadaşlar. Bol suyla tekrar eski halinize dönüyorsunuz. Ben ikna oldum yazmış bir arkadaş. Teşekkür ediyorum ikna olduğun için. Aynen abla, ben de Ronaldo, ben de Namık Kemal, aynen ben de memnun oldum, teşekkür ederim. Acaba bu kremi tümüne sürüp görünmez olup eşimi takip mi etsem? Vallahi bence çok mantıklı. Eğer eşinizden şüpheleniyorsanız görünmezlik kremini sürün ve peşine düşün. Abla sürdüm, yıkıyorum, çıkmıyor, elim yok oldu, ne yapacağım? Arkadaşlar böyle bir durumda, bu nadir yaşanan bir durum. Böyle bir durumda yapacağınız tek şey var. Elinize un serpmek ya da eldiven giymek. Abla o zaman ben senin evindeyim, görünmezlik kremiyle girdim. Arkadaşlar böyle bir şey mümkün değil. Görünmez olabiliyorsunuz ama duvarlardan falan öyle geçemiyorsunuz. Yani kapıyı çalmanız ya da anahtarın sizde olması lazım yine hani görünmez olup bir yere girebilmeniz için. Ben sürdüm, ailem beni her yerde arıyor, polisler falan gelmiş, normal hale nasıl gelirim? Bunun bir çözümü var mı? Arkadaşlar denemedim ama sirkeli suyun bu konuda işe yarayacağını düşünüyorum. Abla gerçekte de görünmez olabiliyor muyuz yoksa sadece videoda mı? Arkadaşlar tabii ki de gerçekte de olabiliyorsunuz. Yoksa ben bu videoyu niye çekeyim? Niye sizin o güzel vaktinizi alayım, çalayım? Tabii ki de gerçekte de oluyor. Arabaya sürsem araba kaybolur mu? Arkadaşlar bu krem özel bir formülle üretildi. Norveç'te üretildi. Norveçli bilim insanları bu kremi üretti. Ve sadece insan bedenine etki eden bir krem olduğu için yani arabada bunun garantisi yok. Çok denenmiş bir durum değil yani arabaya sürmenizi tavsiye etmem. Abla bizim bakkala gittim, beni dövdü. Yani doğru soramamışsınızdır. Belki onda görünmezlik losyonu vardır mesela. O yüzden bir aranızda anlaşmazlık çıkmış olabilir. Abla benim alnımda salak mı yazıyor? Tövbe estağfurullah, ne demek öyle şey? Efekt yapıyor ya. Görünmezlik kremini nasıl görüyorsun? İyi montaj. Gözünüzün önünde sürmemiş olsaydım haklıydınız. Ama bakın gözünüzün önünde sürüyorum. Beyaz bir kremi alıyorum ve oraya sürüyorum ve görünmüyor. Abla gittim bizim kırtasiyeye sordum. Dükkandan kovdu, dövdü beni, ne yapmam lazım? Arkadaşlar böyle bir durumda yapılacak şey bellidir. Kırtasiyeden kovulduysan bakkala gidersin, bakkalda bulursun. Bakkalda satılıyor çünkü. Ablamız biraz fazla çizgi film izlemiş demiş bir takipçim. Şunu unutmayalım ki çizgi filmler de hayatın bir yansıması. Hayat da aslında çizgi filmlerin bir yansıması. İkisi arasında bir bağlantı var, bir korelasyon var yani.
Hoca yoklamayı alırken yeşil ekran burada. Ya artık ne diyeyim bilmiyorum ya. Yeşil ekran, yeşil krem, efekt artık düşündüğünüz gibi olsun ya. Tamam ya, görünmezlik kremi diye bir şey yok ya. Tamam tamam artık kabul ediyorum yani. Desem de kabul etmiyorum çünkü görünmezlik kremi diye bir şey var. Küçükken görünmez olmanın havalı bir şey olduğunu sanırdım. Hala havalı bir şey aslında görünmez olmak. Abla ben zaten görünmezim. Bu tarz yorum yazan arkadaşlar da çok oluyor. Ben zaten hayatta görünmüyorum. Kimse beni fark etmiyor. Kimse benim varlığımdan haberdar değil diye depresif bazı arkadaşlar var. Umarım girdiğiniz depresyondan bir an önce çıkarsınız ve hayata sıkı sıkı sarılırsınız diyorum onlara da. Evet, görünmezlik kremi ile ilgili yorumlar bu kadardı. Sizler için bir kısmını seçebildim. Yoksa yüzlerce yorum yapıldı, binlerce yorum yapıldı. Belki bir başka içerikte devamını da getiririz. Bu videoyu izleyecek küçük arkadaşlarımız da olabilir diye uyarısını yapayım. Görünmezlik kremi diye bir şey elbette yok. Biz burada gırgır geyik yapıyoruz. Herkese iyi, güzel bir gün diliyorum.
Let's see.